Bugün size bir günde 10.000 doları nasıl kazandığımı anlatacağım. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bildiğiniz her şeyi parayla ilgili unutun. Bugüne kadar size öğretilmiş olan, okulda, aileniz tarafından, televizyonda izlediğiniz, etrafınızda duyduğunuz her şeyi sadece 15 dakikalığına unutmanızı istiyorum. Zihninizin ön plana geçip anlattıklarımı engellemesini, sizde bir blokaj oluşturmasını istemediğim için. Bugüne kadar bize ne dediler? Para kazanmak için çok çalışman gerek. Başarılı olmak için çabalamak zorundasın, uğraşmak zorundasın, gayret etmek zorundasın. Yani kolaylıkla, neşeyle, sevinçle para kazanmak çok zor. İnsanların bize öğrettiği şeye göre çok çalışan insanların çok para kazanıyor olması gerekiyor, değil mi? Ama etrafımıza baktığımızda en ağır işlerde çalışan insanların en düşük gelir seviyesine sahip olan insanlarla aynı olduğu ortaya çıkıyor. Yani demek ki sizin çok fazla fiziksel efor sarf etmeniz çok para kazanacağınız anlamına gelmiyor. Bunları neden anlatıyorum? Çünkü ben de eskiden böyle düşünüyordum. Haftanın 6 günü, 7 günü çalışan bir insandım. Para kazanmak için, başarılı olmak için çok uğraşmam gerektiğini, kendimi hırpalamam gerektiğini, başka türlü zaten başarıyı hak etmeyeceğime inanıyorum. Bakın, hak etmemek. Zaten bu hak etmeme düşüncesi ve duygusu bize parayı çekmemizi engelleyen şey. Evet, bir şeyi hak etmediğinizi düşündüğünüzde ona sahip olamazsınız. Siz sadece layık olduklarınızı yaşıyorsunuz. Neye layık olduğunu düşünüyorsan şu anda dünyada bunu deneyimliyorsun. Para da böyle bir şey. Ben ilk 10.000 dolarımı bir günde yaratma hikayemi size anlattığımda çok şaşıracaksınız. Altında bir strateji yok. Uzun uğraşlar, fiziksel efor, kaygı, üzerinde saatlerce düşünmek, planlama yapmak. Bunların hiçbiri yok. Bugüne kadar öğrendiğim şeylerin hiçbirini yapmadım. Yaptığım tek şey neydi biliyor musunuz? Akışta olmak. Bolluk, bereket içinde hissetmek.
And it's not about saving money.
O saf sevgiyi, yaşam sevgisini hissettiğinizde zaten sizden yayılan eril ve dişil enerji paranın frekansıyla uyumlanıyor.
Mine's last year.
Uyumlanmadığınız hiçbir şeyi hayatınızda yaşayamazsınız. Bunu çok net söylüyorum. Para da bir enerjidir. Hayatta her şey bir enerjidir. Sizin para enerjisini hayatınıza çekebilmeniz için öncelikle bu frekansta olmanız gerekiyor.
Didn't realize that the city was that bad.
Şöyle düşünün. Sizce Elon Musk sabah uyanıp şunu diyor mudur?
Is it now? Now I'm on the highway at all, so it's all city owned by Tennessee.
Ya bu ay ben faturalarımı nasıl ödeyeceğim? Veyahut da markete girdiğimde salçaya bakıyorum. <laughs> Bu ne kadar pahalı. Ben en iyisi şunu alayım diyor mudur? Bence demiyordur. Elon Musk'a hayran olduğum için söylemiyorum. Öyle bir hayranlığım yok bu arada. Ama sadece farkındalık oluşturması için söylüyorum. Geçenlerde Elon Musk'ın karısı dedi ki, biz hepimiz dedi, Elon Musk'ın dedi, dünyasında yaşıyoruz dedi. Ya bu nasıl bir şey ya? Bu ne demek biliyor musunuz? Bir insanın hayal dünyasının ne kadar güçlü olduğu. Bu adam bu hayal dünyasıyla, bu koca zekasıyla, yaratabilme enerjisi gücüyle bunların hepsini yaptı ve yarattı. Diyeceksiniz ki başka faktörler yok mu? Var. Ama eğer siz kendinize inanmazsanız, bunları başaracağınızı düşünmezseniz bu parayı nasıl manifest edebilirsiniz? Bu işi nasıl manifest edebilirsiniz? Gelin benim 10.000 dolar hikayem. <laughs> Çok enteresan çünkü o dönem zaten işte Kanada'daydım ve bir ödemem vardı ve ödeme de yaklaşık olarak 9500 küsür bir şeydi yapmam gereken bir ödeme. Ve <laughs> onun için ayırdığım bir bütçe yoktu. Kesinlikle yoktu. Bir şekilde benim bu 10.000 doları manifest etmem gerekiyordu. Ama içimde kaygı da yok. Yani bu parayı nasıl yaratacağım, nereden gelecek, ne yapmam gerekiyor ki bu paranın gelmesi gerekiyor gibi bir kaygı, bir düşünce, korku üretmedim. Ben sadece o paranın bana doğru zamanda ve doğru şekilde kolayca ulaşacağına inandım. Ve ondan bir hafta öncesi tatildeydim. Tatilden döndüm ve bu parayı ödemem gerekiyor. Ben tatilden döndükten 3 gün sonra 10.000 dolar hesabıma geldi. Evet. Daha önce çalıştığım bir müşterim bana bu parayı göndermişti. Ve bu benim beklediğim bir para değildi bu arada. Bu benim unuttuğum, gelmesini tahmin bile edemeyeceğim bir paraydı.
Şunu da size eklemek istiyorum. Ben hayatımda manifest gücümü en yüksek hissettiğim zamanlar tatil dönemleri. Kendimi en mutlu, en rahat hissettiğim dönemler. Çünkü siz survivor moduna girdiğiniz zaman, vücudunuz savaş kaç modundayken, hayatta kalma güdüsü salgılıyorken, çalışıyorken, çabalıyorken, enerjiyi sıkıştırıyorken siz yaratamazsınız. Yaratamazsın çünkü sen endişelisin. Hayatta kalman gerekiyor. Çünkü korkuyorsun. Sen vücudunda bu kadar kortizol hormonu salgılarken, adrenalin salgılarken, olumsuz düşünceler, inançlar, duygularla bütün gününü geçiriyorken zaten nasıl bir şeyleri yaratabilirsin ki istediğin olumlu şeyleri? Bir şeyler yaratabilirsin ama bu yarattığın şeyler senin isteklerinle eş uyumlu olur mu? O büyük bir soru işareti.
Well, that's good service, eh?
Banka <laughs> hesabıma para geldiğinde mesaj geldi. Açtım baktım. 10.000 dolar gelmiş. Ödemem gereken para 9.000 küsür dolar işte. Vergiler falan. Tabii garantiye almak istediğim için 10.000 dolar şeklinde zaten manifest etmiştim. Ödedim. O gün ödedim. Buna benzer hayatımda o kadar çok şey deneyimledim ki. Belli başlı spesifik hedefler belirleyip onların hepsini tek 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 gerçekleştirdim. Hala yaratım çalışmalarına devam ediyorum. Ve yaratım çalışmalarına bilinçaltı temizliği yaparken, zihinsel kodlamalarımızı dönüştürürken bizim en başta yaptığımız şey kişinin inançlarını bulmak.
Just because
Bunun için zaten regresyon terapisini kullanıyorum. Regresyon terapisi yaparken siz insanlarla şimdiki zaman terapisi veyahut da geçmiş zamanlara inanıyorsa geçmiş zaman da çalışabilirsiniz. Siz kişinin psişesindeki kayıtları inceliyorsunuz. Yani onun bilinçaltında ve bilinç dışında yerleşmiş olan köklü inançlarını, duygularını dönüştürüyorsunuz. Bu size anı kayıtlarını açtıkça trans halinde duygularını zihni devreye girmeden kendi olarak ifade ettikçe siz bunları dönüştürme şansı yakalıyorsunuz. Bakın, dönüştürme şansı diyorum. Bizim her birimiz, siz de ben de birer alkemistiz. Biz birer simyacıyız. Bizim bu yaşadığımız fiziksel dünyada 3D'de olan her şey illüzyonik. Gerçek dışı değil. Çünkü elimi vurursam bir yere acır. Acı gerçek. Acıyı hissettiğin de doğru. Ama illüzyonik bir dünyada yaşadığımızı söylüyor.
Yani bu demek oluyor ki bizim algılarımızın üstünde bir gerçeklik olduğunu ve şu anda bizim kısıtlı sensörlerimizle her şeyi görüp algılayamadığımız. Dolayısıyla bizim görüp algılayamadığımız dünyanın dışında da metafiziksel bir dünya var. Ve bu metafiziksel dünya her şey enerjiden ibaret. Her şey bir bilinç seviyesinden ibaret. Ben de bir enerjiyim, siz de bir enerjisiniz bu masada. Ve hepimizin birer bilinci var. Ve birbirimizden farklı değiliz çünkü hepimiz aynı atomdan meydana geldik. Etrafımızda gördüğümüz her şey. Dolayısıyla sizden size yansıyan bir ayna gibi düşünün. Ayna prensibi de buradan geliyor. Eğer siz bir bilinç seviyesiyseniz dünya da sizin aynanız oluyor. Yani sizin bilincinizde olan her şey sizin dünyanıza tezahür ediyor. Eğer sen bilincinde olan inanışları ve düşünceleri keşfedebilirsen, buna korkular da dahil, bunları dönüştürebilirsin. İşte regresyon çalışmalarında, psikoterapide, bilinçaltı dönüşümde de biz bunu yapıyoruz. Orada metafiziksel dünyada kullandığımız hangi bilgiler devreye giriyor? Bizim normalde senslerimizle algılayamayacağımız, beş duyu organımızla algılayamayacağımız içgüdüsel özelliklerimiz ve ruhumuzun özü devreye giriyor. Bu da bizim hislerimiz, hissettiklerimiz var değil mi? Böyle altıncı his. Altıncı his dediğimiz bir şeyleri önceden hissedersiniz, bilirsiniz. Bir şeyin gerçek olduğuna inanırsınız veyahut da yanlış gittiğini düşünürsünüz.
I got three emails from CRA yesterday.
Bu sizin sezgilerinizdir.
And all three emails say, we received your request.
Bunların hepsini siz bir araya getirip harmanladığınızda fiziksel, ruhsal ve zihinsel olarak bir denge ve uyum içerisinde yaşadığınızda, bu farkındalıkla hayata baktığınızda zaten siz holistik bir yaşam elde etmiş oluyorsunuz.
Yeah, we received your request. We received your request of October 20th on February 19th. So that's nice. And then another email in the nighttime said,
Sizin hayallerinizi gerçekleştirebilmeniz için, hayatınızda istediğiniz bolluğu, bereketi, aşkı, yaşamı yaratabilmeniz için bu bakış açısını kazanmanız gerekiyor ki burada 3D'de hem ruhsal anlamda hem fiziksel hem de zihinsel anlamda mutluluğu ve dengeyi yakalayabiliriz.
please check your account, update on the program. So when I think that dealt with it in one day, so I'm like, because it just said we received your request, the next email is estimated date of completion.
Dolayısıyla 10.000 dolar, 100.000 dolar arasında hiçbir fark yok.
Well, we sent all the emails.
Şu an çok büyük fark var diyenler olabilir. Evet, belki hayatınıza katacağı şeyler anlamında çok büyük fark olabilir. 1 milyon dolar arasında da. Ama sistem bu şekilde işlemiyor. Yani onun için az ya da çok diye bir şey yok. Siz neyi yaratırsanız o sizin dünyanızda gerçeklik buluyor.
The bank is still saying that this sent me 2-5
Ve sizin şu anda dünyanız sadece sizin yarattığınız bilinç ve enerjiden ibaret.
In my dad. Well, it comes in my name and dad's name.
Eğer siz derseniz ki ben 10.000 doları bir günde kazanabilirim, evet bunu yapabilirsiniz.
So I
Şu an dediklerimi anlamıyor olabilirsiniz.
sort of
Neden bahsediyor? Bu böyle bir şey olabilir mi?
this adjustment things I'm giving you, just because last year he filed in my name and dad's.
Gibi. <laughs> Blokajlar, şeyler olabilir, düşünceler olabilir sizi engelleyen.
Yes, his last final tax return passed away in 22, so 23 is last tax.
Bırakın gelsin, olsun. Eğer rezone olduysanız bu videoyla zaten benimle karşılaştıysanız bunu sizin hayatınızda bir önemi var.
That was yeah, he's not, and they still said AMG And that's what that was adjustment because they go, your dad was filing tax return, so this is all your money.
Bu çok daha büyük bir amaca hizmet ediyor. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ben size inanıyorum. Hayatta istediğiniz her şeyi yaratabileceğinizi sizin ve kolektifin en yüksek hayrına olacak şekilde bunu en içten, kalpten gelen şekilde söylüyorum.
You know, it's my money's money, not mine. So it's like, so that's what the adjustment is. They said another one, exactly the same. If you're still alive, let me know.
Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenip takip etmeyi unutmayın.
<laughs> You know?
Görüşürüz.
No, I
<laughs>